Cem, bunun anlamı ne?
Senin bebeğin için. Eğer teklifimi kabul edersen ikimizin bebeği olacak. Evlen benimle Filiz. İnan bana her şey çok güzel olacak.
Bak Cem, biz bu konuyu daha önce de konuştuk. Sana olamayacağını söylemiştim.
Seni ne kadar sevdiğimi anlamıyor musun?
Biliyorum. Ama kabul edemem.
Bugünkü açık arttırmada evinizi ben aldım.
Sen mi aldın?
Elinde sihirli bir değnek varmış gibi düşün Filiz. Her şey iki dudağının arasından çıkacak bir tek söze bağlı. Lütfen evet de. Seni ve aileni içinde bulundukları sıkıntılı durumdan kurtarayım. Lütfen evet de Filiz.